Herkese yepyeni bir videodan selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Assetto Corsa'dayız. Bugün Assetto Corsa'da güzel bir video çektim. 1,5 dakikalık. Şimdi sizi videoyla baş başa bırakayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Ya beni öldür ya da beni helalin say. Mecbur ayrılığının yasını, kalpten ağrıların en hasını, kalmasın yerde gözyaşımı geri al. Mecbur ayrılığının yasını, kalpten ağrıların en hasını, kalmasın yerde gözyaşımı geri al. Gel, gel, sarıla sarıla uyut ya da uyutma, seyre dursun aşk, sevişe sevişe konuş, sakın ha susma. Ya beni öldür ya da beni belalım say. Gel, sarıla sarıla uyut ya da uyutma, seyre dursun.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz, bay bay.